Merhaba, bugün yirmi üç Ekim. Yine bir felaketin habercisi. on yedi Ağustos depreminden sonra yaşadığımız en acılı günlerin yine bir habercisi olan bir gün. Van depreminden söz ediyorum. Van depremiyle ilgili beni çok etkileyen bir e, minik öykü var. İnsanlar biliyorsunuz yurtta bir seferberlik başlattılar ve orada üşüyen insanlara yardım ulaştırmak istediler. Bir mont yollamışlar ve montun içinden çok yüklü bir para çıkmış. Depremzedeler de demiş ki bu montun sahibini bulun. Biz montu alırız çünkü üşüyoruz ama parayı almayacağız. İşte dayanışmanın belki de en tarifsiz, en içime acıtan öykülerinden biri.
iki bin on bir Van depremi. yirmi üç Ekim iki bin on bir günü saat on üç kırk birde Van'da meydana gelen ve yirmi beş saniye süren depremin merkez üssü Tabanlı köyüdür. Depremin büyüklüğü Kandilli Rasathanesi tarafından Richter ölçeğine göre altı nokta altı, Jeoloji Araştırmaları Kurumu tarafından ise yedi nokta iki olarak duyuruldu. Kandilli Rasathanesi'nden daha sonra yapılan açıklamada deprem şiddetinin merkez üssü dokuz olduğu belirtildi ve depremin moment büyüklüğü yedi nokta iki olarak düzeltildi. Hakkari, Ağrı, Iğdır, Erzurum, Kars, Muş, Bitlis, Siirt, Batman, Mardin, Diyarbakır, Şanlıurfa gibi çevre illerle İran ve Kuzey Irak'ta da hissedilen depremde resmi rakamlara göre altı yüz dört kişi yaşamını yitirdi. dört bin yüz elli iki kişi yaralandı. Binalar yıkıldı, elektrik ve telefon hatları kesildi. Yollarda meydana gelen çökmeler nedeniyle ulaşım sorunu yaşandı. Doğalgaz hattında sızma, su borularındaki patlama nedeniyle bu hizmetler verilemedi. Okullar zorunlu olarak tatil edildi. Van M tipi cezaevinden yüz altmış mahkum firar etti.
Şimdi sizi Amerika'ya bin dokuz yüz yetmiş üç yılına götüreceğim. E, o dönemlerde tabii bu kadar sosyal medya yoktu, paylaşım yoktu. Ama yine de Nixon baskılara dayanamadı, özgür basının baskılarına dayanamadı ve kendi ses kayıtlarıyla ilgili tapeleri en sonunda mahkemeye verdi. Aslında sadece kendinin dinleyeceğini sanıyordu bu konuşmaları. Ama Amerikan vatandaşları dedi ki sen benim başkanımsan benim sana bunları sorma hakkım var. Benim de bunları duyma hakkım var dedi. Ve Watergate skandalı böylece sona erdi.
bin dokuz yüz yetmiş üç Watergate skandalı. Amerika Başkanı Nixon ses kayıtlarını mahkemeye vermeyi kabul etti. on yedi Haziran bin dokuz yüz yetmiş iki günü beş hırsız Amerika'nın başkenti Washington'da bulunan Watergate iş merkezindeki bir büroya girerken polis tarafından yakalanarak tutuklandı. Bu büro Amerika'nın o zamanki ana muhalefet partisi olan Demokratik Parti'nin merkeziydi. Sürdürülen soruşturma hırsızların Amerikan Başkanı Richard Nixon'ın partisi olan Cumhuriyetçi Parti ile bağlantılı olduklarını, amaçlarının da Demokratik Parti'nin telefonlarını gizlice dinlemek üzere mikrofonlar yerleştirmek ve gizli belgeleri fotoğraflamak olduğunu ortaya koydu. Başkan Richard Nixon bu olayın arkasında olan siyasetçilerin ortaya çıkarılması için Adalet Bakanı Elliot Richardson'ı görevlendirdi. Richardson, Archibald Cox isimli bir savcıyı bu göreve atadı. Savcı Cox, Beyaz Saray'da başkanın bütün konuşmalarının teybe alındığını öğrendi ve soruşturma ile bağlantılı olabileceğini düşünerek bu bant kayıtlarının kendisine verilmesini istedi. Richard Nixon bu isteği reddederek Cox'un görevden alınmasını emretti ancak Adalet Bakanı Cox'u görevden almayı kabul etmedi. Washington Post'un iki yazarı da olayın üzerine kararlılıkla gidince Amerikan Yüksek Mahkemesi Richard Nixon'ı bant kayıtlarını savcılara teslim etmeye zorladı. Richard Nixon hiç istemese de yirmi üç Ekim bin dokuz yüz yetmiş üçte bant kayıtlarını teslim etmeyi kabul etti. Yayınlanan ses kayıtlarında Nixon'un Watergate skandalından haberdar olduğu, hatta skandaldan sonra olayı örtbas etmek için C I A'yı F B I'ye karşı kullanmak istediği de yer alıyordu. Amerikan Kongresi'nde Richard Nixon'ı görevden almak üzere soruşturmalar başladı. Bu ortamda sekiz Ağustos bin dokuz yüz yetmiş dört tarihinde Richard Nixon televizyonda yaptığı duygusal bir konuşmayla ertesi gün istifa edeceğini açıkladı. Böylece Richard Nixon Amerikan tarihinde başkanlıktan istifa eden ilk ve tek başkan oldu.
Evet, bugün Pele'nin doğum günü. Tarihe belki de en çok gol atan, bin iki yüz küsür golle tarihe geçen birinden söz ediyoruz. Ama ben Pele'den değil de aslında Gerson'dan söz edeceğim. E, Gerson'u belki tanımazsınız ama bu goller için birinin pas atması gerekmiyor muydu? İşte ben gerçekten ekip ruhuna inanıyorum. Gerson o paslamayı yapmasaydı belki de Pele golcü olarak tarihe geçmeyecekti.
bin dokuz yüz kırk Pele'nin doğum günü. Edson Arantes do Nascimento veya bilinen ismiyle Pele yirmi üç Ekim bin dokuz yüz kırkta dünyaya geldi. Kariyerini Brezilya Ligi'nde dönemin en iyi takımlarından olan Santos'ta başladı. Ardından Cosmos forması ile bir sezon boyunca ligde elli iki gol kaydederek gol kralı unvanıyla futbolu bıraktı. İlk dünya şampiyonluğunu bin dokuz yüz elli sekiz yılında yaşayan Pele üç kere Dünya Kupası kazanan takımda yer aldı. Kariyeri boyunca altı defa bir maçta beşer gol, otuz defa bir maçta dörder gol kaydeden Pele bu başarılarından dolayı tek başına takım övgüsünü kazandı. iki bin on üç FIFA Ballon d'Or Prix d'Honneur ödülünü alan ilk oyuncudur.
Bugün Watergate skandalından söz ettik. Zaten filmlere de konu oldu. Galiba şöyle bir şey var tarihte. Bir şeyi ne kadar böyle kapatmaya, örtbas etmeye çalışırsan, suyun altına batırmaya çalışırsan o kadar yüzeye çıkıyor.